Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda basınçtan bahsedeceğiz. Çok bekliyoruz bu videoyu. Sonunda geldi. Basıncın 3 türünü inceleyeceğiz. Öncelikle katı basıncıyla başlayacağız bu videoda. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncını inceleyeceğiz ilerleyen videolarla. Bu videoda katı basıncı var. Katı basıncı nelere bağlıdır? Şimdi onu bir inceleyelim, bakalım. Önce basınç demiş. Önce ondan bahsedelim. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Yani yüzeye etki eden dik kuvvetmiş basıncın tanımı. Katı basıncı iki tane değişkene bağlı arkadaşlar. Bakalım şimdi onları inceleyeceğiz. A şıkkında demiş ki basınç ağırlıkla doğru orantılıdır. Yani ne demek bu? Ağırlık arttıkça basınç artar demek. Eğer doğru orantılı demişse. Ağırlığım artarsa basıncım artar. Bir örnek vermişiz burada. İki tane özdeş tuğla konulmuş üst üste. Ağırlıklarına G dedim. K durumunda iki tane tuğla üst üste konulmuş. Toplam ağırlığım nedir? 2G'dir. Yüzey alanlarım aynı. Onları sabit tuttum. Şu an oraya bakmıyorum. K'da iki tane G üst üste olduğu için toplam ağırlığım 2G. L'de de sadece tek bir tuğla olduğu için ağırlığı da G diye verilmiş. Hangisinin basıncı daha büyük? Yere yapılan basıncı. Basıncı P ile gösteriyorum. K'nın basıncı L'nin basıncından daha büyük. Neymiş? Ağırlığı fazla olanın basıncı az olanın basıncından daha büyükmüş. Çünkü ağırlıkla basınç doğru orantılı. Ağırlığı aynı zamanda kuvvet diye de bazen verebilir. Çünkü eski bilgilerimizden hatırlayalım. Ağırlık bir kuvvettir. Bu yüzden ağırlığa kuvvet derse de kafanız karışmasın. İkinci durumda da diyor ki basınç yüzey alanı ile ters orantılıdır. Yani bu ne demek? Yüzey alanı artarsa basıncım azalır demek. Biri artarken diğeri azalıyor. O zaman ters orantı var. Kuvvet aynı kalmak şartıyla, yani ağırlık aynı kaldığı zaman yüzey alanı artarsa basınç azalır diyeceğiz. Yüzey alanının artması ne demek peki? Yere temas eden kısmın artması demek. Yere ne kadar çok temas ediyorsa o kadar yüzey alanı artıyor. O oranda da basınç azalmış oluyor. Mesela burada iki tane durum verilmiş. Görsellere bakalım. M tuğlası bir de N tuğlası verilmiş. İkisinde de ağırlık eşit mi? Eşit. İkisi de 2G ağırlığında. G artı G 2G ağırlığında şu durum. Bu durumda da yine 2G ağırlığı var. Farklı olan şey ne? Birinde tuğlalar yan yana dizilmiş, diğerinde tuğlalar üst üste dizilmiş. Yani yere temas eden alanını değiştirmişim. Temas yüzeyini arttırmışım şurada M'de. İki tane tuğla yere temas ettiği için temas yüzeyim 2S diyebilirim. Temas yüzeyini S ile gösterirsem temas yüzeyim ne olur? 2S olur.
N durumunda da ağırlıkları üst üste koyduğum için temas yüzeyi sadece S ile sınırlı kalmış. Ne yaptım ben? Temas yüzeyini, yani yüzey alanını azalttığım zaman basıncın fazla olması gerekiyor. Çünkü ters orantılı olduğunu söyledim. Temas yüzeyini azaltırsam basınç artardı. O zaman hangisinin basıncı daha fazladır? N'nin basıncı P'nin basıncından, PM'nin basıncından daha fazladır. Çünkü burada yüzey alanı S, burada 2S. Bunun yüzey alanı bundan daha fazla. Yüzey alanı fazlaysa basınç az olur. Bu yüzden de N'nin basıncı M'nin basıncından fazla olmuş. Katı basıncı ile ilgili önemli bir notumuz var arkadaşlar. Burayı unutmuyorsunuz. Çünkü sıvı ve gaz basıncında değişecek bu durum. Şimdi katılar üzerlerine iletilen kuvveti aynen iletiyorlar. Mesela burada bir çivi verilmiş. Çiviye bir kuvvet uygulamışım. Kuvvet, buraya uygulanan kuvvet neyse şu uçtaki kuvvet de aynıdır. Kuvveti aynen iletir. Aynı doğrultuda iletir. Ama basıncı aynı şekilde iletmez. Basıncı ne yapar? Yüzey alanıyla ters orantılı olarak iletir. Mesela çivinin temas eden yüzeyi çok küçük olduğu için ucu sivridir biliyorsunuz. Bu basıncı arttırmak için yapılmış bir şey. Mesela çivinin ucu sivridir ve bu basıncı arttırır. Eğer sivri olmasaydı basıncı daha az iletecekti. Yani neye bağlı? Yüzey alanına çok bağlı. Kuvveti aynen iletirken basıncı yüzey alanıyla orantılı bir şekilde iletir. Bunu karıştırmıyorsunuz. Önemli bir not. Sorularda karşınıza çıkacak. Bir de basınçla ilgili vermem gereken bir formül var. Bunu bilmeniz gerekiyor. Mutlaka bunu biliyor olmalısınız. Bundan kaçışınız yok. Basınç, katı basıncı dendiği zaman aklınıza direkt kuvvet bölü yüzey alanı ya da ağırlık bölü yüzey alanı gelecek. Kuvvetten kastı da yine ağırlıktır. Kuvvet bölü yüzey alanı ya da ağırlık bölü yüzey alanı yapacaksınız. Kuvveti F ile gösteriyoruz biliyorsunuz. F bölü S ya da ağırlığı da G ile gösteriyoruz. G bölü S yapabilirsiniz. Mesela biz burada ne yaptık? G bölü S yaptık. 2G bölü S. Mesela buranın basıncını hemen hesaplayalım. Artık formülü biliyoruz. Buradaki basınç nedir? N'nin basıncı, PN'nin basıncı. 2G bölü S'den basıncım nedir? 2P. PM'nin basıncı nedir? 2G bölü ağırlığım 2G yine. Yüzey alanım da 2S olduğu için 2S'den 8 yaptım pardon. 2G bölü 2S'den ağırlığım G bölü S oldu. Buna da P diyebilirim. N'nin basıncı M'nin basıncının 2 katı oldu mu? 2 katı oldu. O zaman formülle de bunun daha büyük olduğunu doğrulamış oldum şu an.
Şimdi birimlere de dikkat etmemiz gerekiyor. Basıncın birimi Pascal diye verilir. Basıncın birimi Pascal. Kuvvetin veya ağırlığın birimi nedir? Newton'dur. Newton bölü yüzey alanı da metrekare cinsinden verildiği için metrekare yazıyoruz. Pascal eşittir Newton bölü metrekare birimlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinden bakalım. Basıncı artırmaya yönelik örnekler neymiş? Basıncı azaltmaya yönelik örnekler neymiş? Bunları bilirsek daha kolay kavrayacağız zaten bu konuyu. Şimdi basıncı arttırmaya yönelik örnekler. Eğer basınç yüzey alanıyla ters orantılıysa yüzey alanını azaltırsam basıncı arttırmış olurum. Yani burada hep yüzey alanını azaltmaya yönelik örnekler göreceğiz. Ya da ağırlığı arttırmaya yönelik. Şimdi bıçağın ucunun sivri yapılması. Bıçağı kullanırken benim amacım nedir? Cisimleri kesmek. Bunu daha kolay nasıl yaparım? Bıçağın ucu sivri olursa basıncı daha çok iletecektir. Bu yüzden bıçağın ucu sivri yapılır. Basıncı arttırmaya yöneliktir. Sivri topuklu ayakkabıyla kumda yürüyebilir misiniz? Sivri topuklarla yürüyemem çünkü batarım. Bu da basıncın arttığını gösteriyor. Çünkü yüzey alanı azalacağı için basınç artar. Basınç artarsa da kumda yürümem çok zorlaşır. O yüzden kumda yürürken daha düz tabanlı şeyler tercih ederim. Kramponları biliyoruz. Kramponlar futbolcular oynarken bazen yaralanmalarına sebep olabiliyor. Çünkü kramponların altında çiviler var. Bu çiviler de yere tutunmalarını, basıncı arttırmalarını sağlıyor. Çim zeminde ayakta kalabilmelerini sağlıyor aslında. Buradaki sivri çiviler ne yapıyor? Basıncı arttırıyor. Çünkü yüzey alanını azalttığı için basıncım artmış oluyor. Kışın tekerlere zincir takılması. Kışın yollar buzlu arkadaşlar. Buzlu olduğu zaman kazalara sebep oluyor. Kayıyoruz yoldan, kazalar gerçekleştirebiliyoruz. Bu yüzden tekerlere zincir takılması önemli söyleniyor bize, biliyoruz. Neden zincir takmamız gerekiyor peki? Çünkü yüzey alanını azaltmak istiyorum. Yüzey alanını azaltarak basıncı arttırmak istiyorum ki o buzları kırarak ilerleyebileyim, buzda kaymayayım diye. Diğer bir örneğimiz toplu iğnenin ucunun sivri olması. Toplu iğnede de basıncı daha kolay iletebilmek için ne yapmamız lazım? Ucunu sivri yapmamız lazım. Temas yüzeyini azaltmamız lazım. Bu yüzden ucu sivri üretilir toplu iğnenin diyebilirim. Dişlerimizin ve tırnaklarımızın sivri olması. Dişlerimize ne yapıyoruz? Yiyecekleri koparıyoruz ya da parçalıyoruz ya da tırnaklarımızla da aynı şekilde bir şeyleri koparıyoruz, parçalıyoruz. O zaman burada basıncın azalması benim iyiliğime olur mu? Olmaz. Benim basıncı arttırmam lazım. Uyguladığım kuvvetin çok fazla zorlamaması için beni, daha fazla kuvvet uygulamamam için basıncı arttırmam lazım. O zaman yüzey alanını küçültmem lazım. Dişlerim ve tırnaklarımın sivri olmasının nedeni de budur. Basıncı arttırmak.
Tavukların ayaklarının perdesiz olması. Tavukların ayakları perdesiz olduğu için yüzey alanı daha az. Yüzey alanı az olduğu için de ne yapıyor? Basıncını arttırmış oluyor diyebilirim. Basıncı arttırmaya yönelik bir örnek. Basıncı azaltmaya yönelik örneklerimiz neler peki? Bakalım, mesela diyor ki kamyonların teker sayısının fazla olması. Kamyonlar neden çok fazla tekerlekli? Çünkü çok ağır cisimler. Böyle iki tekerlek, dört tekerlek üzerinde hareket edebilecek cisimler değiller. Çünkü yolların patlamasına neden olabilirler. Çok ağırlar. Bu yüzden basıncı azaltmaları gerekiyor. Basıncı nasıl azaltacaklar? Yüzey alanını arttırarak. Yani yerle temasını arttırarak basıncı azaltacaklar. Kepçe ve tanklarda palet kullanılması. Yine yüzey alanını arttırdığım için basıncı azaltmaya yönelik. Çünkü kepçe ve tanklar da çok ağırlar. Bu ağırlığı birazcık yere daha az hissettirmek için, basıncı daha azaltmak için, yüzey alanını arttırmak için palet kullanıyorlar. Üçüncü örneğimiz kar ayakkabılarının geniş olması. Karda yürüdüğüm ayakkabılar, botlar nasıldır genelde? Böyle yüzey alanı geniş, kalın, kaba botlardır. Bunun sebebi nedir? Karda daha rahat yürüyebileyim diye. Çünkü basıncı azaltmam lazım. Basıncı arttırırsam karda batarım. Batmadan yürüyebilmek için ne yapmam lazım? Basıncı azaltmam lazım. Bu yüzden de kar ayakkabılarının geniş olması gerekiyor. Ya da mesela çok ağır hayvanların, fil, deve, ayı gibi hayvanların ayakları normal diğer hayvanlardan daha böyle geniştir. Neden geniş oluyor? Çünkü yine yüzey alanını arttırarak ne yapmaya çalışıyoruz? Basıncı azaltmaya çalışıyoruz. Yere uyguladıkları basınç azalsın diye. Fil, deve, ayı gibi büyük hayvanların ayakları geniştir. Geniş yaratılmıştır. Traktörün arka tekerinin geniş olmasının sebebi de yine yüzey alanını arttırıp basıncı azaltmaktır diyebilirim. Mesela bir deney var. Bunu evde de kendiniz de yapabilirsiniz. Mesela balona bir tane çivi batırdığınız zaman anında patlatır. Çünkü nedir? Bir tane çivinin ucu sivri zaten. Temas alanı küçücük. O yüzden basıncı çok fazla iletecek. O yüzden balonun patlamasına neden olacak. Ama aynı boyda çivi çakılmış çivili bir tahtaya balonu yaklaştırırsanız, değdirirseniz patlamadığını göreceksiniz. Çünkü yüzey alanı arttığı için basınç azalmıştır. Bu yüzden de buradaki balon patlamaz diyebiliriz. Şimdi birkaç örnek var. Örneklerimize bakalım.
Evet arkadaşlar, iki tane örnek soru yazdım. Bunlar üzerinden konuyu anlamaya çalışalım. Şimdi katı basıncında ne vermiştik formül olarak? G bölü S demiştik. Yani ağırlık bölü yüzey alanı yaparak katı basıncını buluyorduk. Bu iki soruda da bunun uygulamasını yapacağız. Şimdi burada 4 tane düzenek verilmiş bana. 4 düzenekte basıncı hesaplamamı istiyor ve grafiklerde hangi grafiğin doğru olduğunu bulmamı istiyor. Hesaplayalım. G bölü S yapmıştık. G neydi? Önce bir hatırlatalım. G bölü S bana basıncı veriyordu. Katı basıncını veriyordu. G neydi? Ağırlık. S neydi? Yüzey alanı.
Ağırlık bölü yüzey alanı yaparak ben basıncı hesaplıyordum. Şimdi birinci düzeneğin hesabını yapayım. Ama önce verilenlere bakmam lazım. Özdeş bloklar demiş. Özdeş bloklar dediyse her bir bloğun ağırlığı aynı demek. O zaman ben hepsine G diyebilir miyim? Yazayım bir hepsinin değerlerini. Verilenleri yerine yazdım. Yüzey alanlarını da vermiş bana. Bana lazım olan şey ağırlık ve yüzey alanı zaten. Bunlara bakıyorum. Şeklinden bağımsızım. Yüzey alanlarını vermiş. Ağırlıklarını da yazdım. Şimdi bakalım. Birinci durum için ne olacak? 2G ağırlığında olur mu toplam? Evet, 2G ağırlığında. 2G bölü S'den basıncım G bölü S zaten P demekti. 2P olur mu? Olur. İkinci durumda ne olur? 4 tane G var. 4G'den oluşmuş. Ağırlığım 4G. Yüzey alanım 2S. 4G bölü 2S yaparsam şurası P oldu zaten. 4 bölü 2'den yine 2P oldu. Üçüncünün basıncını hesaplıyorum. Burada da 4 tane blok üst üste konmuş bir şekilde. 4G ağırlığında diyebilirim yine sistemi. Yüzey alanım kaç? S. G bölü S P idi. 4P olur mu basınç? 4P'dir. Son durumda da yine 4 tane blok kullanmışım. Ağırlığım 4G. Şöyle yazayım. Ağırlık 4G olacak. Yüzey alanı kaç? 2S. G bölü S P idi zaten. 4 bölü 2'den yine 2P oldu mu? Oldu. Şimdi bakalım burada hangi durumda vermiş onu. Şurada birinciyi P olarak vermiş. İkinciyi 2P olarak vermiş. Üçüncüyü 4P olarak vermiş. Dördüncüyü de 2P olarak yine vermiş. Ama birinciyi yanlış vermiş. Diğerleri zaten hiç 4P ile ilgili bana hiçbir şey vermediği için diğerlerini direkt atıyorum. Doğru cevabım C şıkkı ama şunun da yanlış çizmiş olabilirim. 2P olması gerekiyor. Hepsi 2P çıktı basınçlarım. Sadece 3'te 4P çıktı. Burada da C şıkkını işaretleyebiliyorum. İkinci sorumuzda da bize 3 tane şekil vermiş. Şekillerin yüzey alanları birbirinden farklı. Yani yerle temas eden yüzeylerin büyüklükleri farklı. Birisi 4S, birisi 2S, diğeri de 3S diye vermiş. X, Y, ve Z cisimleri diye adlandırmış cisimleri. Yüksekliklerine eşit ve 20 santimetre vermiş. Bir de ağırlıklarının eşit olduğunu söylemiş. Ben burada basınçla ilgili bir soru olduğu için neyle ilgileniyorum? Yüzey alanıyla ve ağırlıkla ilgileniyorum. Formülümü yine yazdım. Katı basıncı neydi? G bölü S'ydi. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım.
G bölü S'yi yazdım. Şimdi ağırlıkları eşit diye belirttiği için ben hepsine G ağırlıkta diyebilir miyim? Evet diyebilirim. G bölü S bana neyi veriyordu? Basıncı veriyordu. Basıncı P ile gösteriyorum. Şimdi hangisinin basıncının daha büyük olduğunu bulacağım. X cismi için basıncı hesaplayayım. G bölü 4S'den ya da 12G'de versem daha kolay olacak görmemiz. 12G bölü 4S'den 3P'lik basıncım olmaz mı? Y cismi için 12G bölü 2S'den G bölü S P idi zaten. Bu da 6P eder. Z cismi için de ne diyeceğim? Yine 12G bölü 3S'den 4P diyeceğim basınca. Bu duruma göre basıncı en fazla olan hangisi? 6P basınçla Y. Basıncı en fazla olan Y olduğuna göre Y kuma en çok batması gereken de Y'dir. Çünkü yüzey alanı küçük olduğu için böyle oldu. En fazla Y batar. O yüzden yüzeyde en az görünen Y olacak. En fazla görünen de hangisi olur? Bakalım buradan. Basıncı en az olan olması lazım. X olur. En az batacak olan da X. Şimdi buradan kıyaslayacak olursak en fazla görüneni istiyor. Kumun dışında en fazla boy uzunluğu en fazla kalan cismin hangisi olduğunu bana sormuş aslında. En fazla X kalacak çünkü basıncı diğerlerinden daha düşük çıktı. O yüzden bakalım 18, 18, 18 olmaz. 17, 14, 16 olabilir. En uzun X olduğu için olabilir. Burada bakalım X kısa verilmiş olmaz. Burada da Z en uzun verilmiş yine olmaz. Direkt B şıkkını işaretleyebilirim. X az battığı için en fazla X'i görürüm 17 santim. Sonra Z daha düşük bir basınçta olduğu için 16 santim olabilir. Y de en fazla batacağı için 14 santimini görebilirim en fazla diyebilirim. Böyle yorumlayabilirim. Örneklerimizi çözdüğümüze göre siz de bu konuyla ilgili sorularınızı çözebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşürüz.